Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kardeşlerim dizisinin başrol oyuncusu Su Burcu Yazqı Coşkun hakkında birkaç bilgiler vereceğim. Su Burcu Yazqı Coşkun bomba bir işe imza attı. Asiye'yi görenler tebrik etmeden geçemedi. Küçücük yaşına rağmen helal olsun sana be. Herkesi tekte eledin söylediler. A T V ekranlarında seyircisiyle buluşan dizi Kardeşlerimin Asiye'si Su Burcu Yazqı Coşkun bomba bir işe imza attı. Asiye'yi görenler tebrik etmeden geçemedi. Küçücük yaşına rağmen başarısıyla herkesten takdir toplayan Su Burcu Yazqı Coşkun ile ilgili merak edilenler sizin için mercek altına aldık. Su Burcu Yazqı Coşkun'un imza attığı iş neydi? İşte detayları. on sekiz yaşındaki genç oyuncu hayatının en güzel ve en verimli döneminde Pantene Altın Kelebek Ödülleri Yıldızı Parlayanlar Ödülüne sahip olan genç yetenek Su Burcu Yazqı Coşkun Instagram hesabında paylaştığı gönderisiyle kısa sürede binlerce yorum ve beğenilerini de hanesine yazmayı başarmıştı. Ee, Su Burcu Yazqı Coşkun kısa sürede takipçileri tarafından yorumlara boğulan fotoğrafının altında yazılanlar ise şu şekildeydi. Parla be fıstık, parla be, kurban olurum sana be, seninle e, gurur duyuyorum. Yıldızlı parlayanlar benim yıldızım, seninle gurur duyuyorum. Hep böyle e, kal, çok başarılı ve yaratıcı bir kız. Seni çok ama çok seviyorum. Sana mutluluklar diliyorum. Yorumlarıyla e, gelmişti arkadaşlar. E, so, iki bin dört yılı ve güzel oyuncusu Burcu Yazqı Coşkun sosyal medyada en çok iletişim alan oyuncularının birisiyken izleyenler tarafından e, bir, birisi izleyenler tarafından rol aldığı dizilerde bir hayali e, A T V ekranlarında yayın hayatına başladığı günden bu yana her hafta izleyicisi ekranı karşısında tutan Kardeşlerim dizisinin izleyicileri de Asiye karakterine bayılıyordu. Su Burcu Yazqı Coşkun bu kadar sevilip beğenilirken şimdi ise yaşıtlarına ve kendi yaşı daha büyük ve başarılı olan isimleri tekte eledi.